Herkese merhabalar. Efendim, e, Ekrem İmamoğlu suç örgütü lideri Ekrem İmamoğlu biliyorsunuz yolsuzluk, e, irtikap, rüşvet, var oğlu da var, bütün usulsüz demeyeyim de birçok usulsüz işten dolayı hakkında açılan ayrıca terör e, soruşturmasından dolayı e, hakkında terör soruşturması var. Ama yolsuzluk ve diğer mali suçlardan dolayı tutuklu bulunuyor. Fakat benim görebildiğim kadarıyla Ekrem İmamoğlu'nun babası da tutuklanacak gibi. Bu nereden çıktı diyeceksiniz. İzah edeyim. Şimdi arkadaşlar, İmamoğlu inşaata kayyum atandı değil mi? Bütün hesapları donduruldu. Ve demek burada bir usulsüzlük, yolsuzluk vardı. Usulsüzlük ve yolsuzluk olduğu için, affedersiniz belim ağrıyor. Usulsüzlük ve yolsuzluk olduğu için kayyum atanır. E şimdi şirketin bir ortağını tutukluyorsunuz. Diğer ortağı veya diğer ortakları, kaç ortak e, o şirket e, şeyinde bellidir, senedinde. Bunlar niye dışarıda? Burada bir, bir tuhaflık var. Ya diğer ortaklarla ilgili savcılık verileri topluyor veya savcılık topladığı verileri sistematik bir halde iddiaya çevirecek, sorguya çevirecek şekilde çalışmalar yürütüyor. Şimdi bu süreçte birdenbire Hasan İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu'nun babası Sayın Hasan İmamoğlu ortaya çıktı. Türkiye'de hiç duyulmamış ve tamamen yamyam özellikler taşıyan iğrenç ve rezil bir beddua etti. Tıpkı şu anda gebermiş ve leşi Amerikalıların lağım çukuruna gömülmüş, ruhu yedi yirmi dört saat cehennemde yatan, e, yanan daha doğrusu asrın casusu e, Fethullah Gülen'in bedduası gibi yakası açılmamış bir bedduaydı. Hatırlarsan o da ateşler mateşler sallıyor. Bilmediğimiz, yabancı olduğumuz bir dua. Yani bu şu var, işte Fethullah Gülen ne beddua ettiyse gitti kendisini buldu. Çünkü e, bizleri, Türk halkını e, o suçları işlemekle e, iddia ediyordu. Fakat ortaya çıktı. Halka, millete ve halkın temsilcilerine, kamu görevlilerine yönelttiği bütün suçlarını kendisi ve teröristlerinin işlediği ortaya çıktı. Ya bir de böyle bir var. Demek ki neymiş? Bizim bir atasözümüz var. Kişi kendinden bilir işi. Bu atasözü çok doğruymuş. Yani ne tür faaliyet yaptıysa karşıdakinde o tür pislikleri, rezillikleri yaptığını düşünmüşler. Şimdi arkadaşlar, Hasan İmamoğlu birden çıktı, çok pis bir dua etti. Çok rezil, işte çocuğunun etini yesin falan diye yamyamlık duası. Arkadaşlar bu nasıl bir beddua ya?
Alemi yamyam görmek kişinin kendi hasletinden olsa gerek. Nasıl diyecek? Şimdi ben size bir fıkra anlatayım. İki kör önlerine bir baklava ikram ediliyor, bir tepsi baklava. Yani onlara beklemeleri söyleniyor. Birileri de gelip sofraya oturacak. Bir süre oturuyorlar. Sonra körün biri diyor ki baklava yeme diğerine diyor. Kardeş diyor ne yemesi, ben niye yiyorum diyor. Bir süre sonra yine ya baklava yeme diyorum sana. Kardeş ben niye yiyeyim ya? Üçüncüsünde ya baklava yeme diyor. Diğer kör de der. Kardeş sen diyor sen de benim gibi kör değil misin? Evet körüm. E nereden görüyorsun benim yediğimi? Ben yiyorum da ondan. Şimdi bir insan yamyam olunca kendisinin dışındaki herkesi yamyam görür. Kendisi gibi sanır. Şimdi bu yamyamlık İmamoğlu inşaatın ta Beylikdüzü'nde yaptığı üç bin metrekare devletin kamu arazisine çöktüğü günden beri kamuya mal olmuş bir şey. Düşün, kardeş kardeşi ihbar ediyor. Bunların kardeşi Hasan İmamoğlu kardeşi Ekrem'in amcası gidip şikayet ediyor. Sonra intihar ediyor. Bir sürü pir, kirli para işi. Bakın kirli para hiç kimseye yar olmuyor. Hiç kimseye. Ve Allah kul hakkını inanın bu dünyada da tahsil ediyor. Ben buna binlerce kez şahit oldum demeyeyim ama ömrü hayatımda birçok kez şahit oldum. Şimdi hırsızın, kör hırsızın fıkrası gibi. Ben yiyorum da sen de yiyorsun diye düşünüyorum. Şimdi Ekrem İmamoğlu suç örgütünün lideri İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu yamyam bedduası yaptı. Dedim ki bu Türkiye'de bir ilk. İstanbul'u nimet nimet diyerek e, yamyam gibi yiyenler milleti de kendi gibi yamyam sanıyorlar. Hasan İmamoğlu'nun bedduası neydi? Allah öyle bir hastalık versin ki diyor çocukların etlerini yiyerek şifa bulsunlar. Böyle bir şey inanın bu yaşıma geldim, altmış yaşıma geldim, duymadım. Sordum, büyüklerime sordum. seksen yaşındaki amcama sordum. Yok oğlum böyle bir beddua yok. Urfa'dan bir amcaya sordum. doksan, doksandan merdiven dairesi seksen yedi. İnanın sizi temin ediyorum. Antalya'dan bizim tahtacı yörüklerden bir baba Eren'i aradım. Yok dedi. Bak sizi temin ediyorum. Sinop'tan bir abiyi aradım. Sizde var mı? Yani Türkiye'nin dört Kürtler, Kürt yurttaşlarımızı aradım. Yani şeyden, e, Şırnak'tan bir abi aradım. Dedim abi dur, sizde böyle bir beddua var mı? Yok dedi. Türkiye'nin hiçbir yöresinde olmayan bir beddua birisi yapıyorsa demek ki ilk onda var. İlk onda var. Şimdi Hasan İmamoğlu acaba avukatlar amca sana da mı durum geliyor mu dediler? Yoksa Hasan İmamoğlu günün sonunda kendisine de hesap sorulacağını, tutuklanacağını anladı ki böyle agresif çıkışlar yaptı.
Bir yandan anasını sürüyorlar ileri, bir yandan babası çıkıyor böyle çok rezil bir beddua ediyor. Benim kanaatim arkadaşlar, gördüğüm kanaatim değil, kanaat belirtmek bize doğru değil. Ee, gördüğüm dosyada açık ve net hep herkes gördük. İmamoğlu İnşaat'ta kayyum atandı. Niye? Hırsızlık, yolsuzluk yapıldığı için, kamu malları çalındığı için. E, şirketin bir tek ortağı tutuklu. Diğer ortaklar nerede? Diğer ortaklar nerede? Sanırım Hasan Bey sıranın kendisine geldiğini düşünerek şimdiden e, rol çalmaya çalışıyor gibime geldi. Evet böyle. Acı ama gerçek bu. Allah bizi kötü dilli, kötü kalpli ve bütün hırsızlardan korusun. Ne kadar hırsız varsa Allah her iki cihanda perişan etsin. Yeryüzünde ne kadar hırsız varsa, yeryüzünde kamu malını çalan kim varsa, kul hakkını çalan kim varsa, komşusunun veya tanıdığı tanımadığı kimin malını çalan varsa Allah her iki cihanda perişan etsin. Ve ne kadar yamyam varsa toplumu kendisi gibi yamyam görenleri bu dünyada rezil, mahvu perişan etsin, ahiretinde kararsın. Bu kadar söyleyeyim ya. Bu nasıl bir beddua ya? Tüylerim diken diken oldu. Benim de iki evladım var ya. Evlatların ne suçu var? Ha demek ki o zaman hırsızlık genetik bir şeymiş. Ben de böyle mi diyeyim? Sen İmamoğlu İnşaat olarak çöktün Beylikdüzü'nde kamu arazisine. Senin oğlun da geldi Büyükşehir'e. Daha gelmeden İstanbul nimet nimet dedi. Yediniz mi diyeyim? Bunu diyemem, demem asla. Çünkü daha savcılık kendi iddialarını ispatla mahkeme karar verirse, okey derse, üst mahkemede onaylarsa o zaman gönül rahatlığıyla sizin yamyamlığınızı sizin yüzünüze vururum. Sizin hırsızlığınızı sizin yüzünüze vururum. Ama şu anda diyemem. Evet arkadaşlar, çok kızgınım. Böylesine rezil beddua ne bu ya? Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.